Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Yepyeni bir Manor Lords rehber de diyebiliriz aslında ama ipuçlarından oluşan bir video derleyeceğim sizde. Belki de oyunda bilmediğiniz özellikler veya kafanızı karıştıran noktaları hızlı bir şekilde bu videoda sizler için cevaplamaya çalışacağım. Tabi sizden gelen yorumlar, sorular da bunda da etkili oldu. Benim de yeni öğrendiğim şeyler de bunda etkili oldu. Dolayısıyla arkadaşlar bu videodan sonra Manor Lords'un şehrinizi kurarken endüstriniz, hayvanlarınızın taşımacılığı, insanlarınızın çalışacağı noktalar gibi birçok konuya aslında cevap verebileceğimiz bir video sizleri bekliyor diyorum. Like'larınızı, yorumlarınızı esirgemeyin. Abone olmadan da geçmeyin sevgili kardeşlerim deyip başlıyoruz. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu mutlu olsun. Atamızın bizlere bıraktığı bu güzel yurtta, bu güzel topraklarda umut ediyorum ki gençlerimizle çok daha iyi günler bizleri bekliyor olacak. Hepimizin 19 Mayıs bayramımız kutlu mutlu olsun. Evet sevgili arkadaşlar, ilk olarak oyuna başlarken size yemek sorununu çözebilecek bir alternatifi göstermek istiyorum. Şimdi sevgili dostlar, bir ev yaparken dikkat ediyorsanız alanını istediğiniz kadar geriye doğru yapabiliyorsunuz. Özellikle bu evi iki aileden oluşacak şekilde yaparsanız, yani bir aile yanında da bir de yedek aile şeklinde yaparsanız burada kocaman bir alan inşa edin. Bu inşa edilen evin arkadaşlar oyunun başında size iki tane verdiği parayla zaten sebze bahçesi yapabiliyorsunuz. Mutlaka bunları bu şekilde sebze bahçesi yapın. Yaptıktan sonra bu şekilde böyle yani toprağın ekilecek şeklinde göründükten sonra da evin geliştirmesini yapıp burada daha çok ailenin ekip biçmesini sağlayabilirsiniz. Ortalama arkadaşlar 1-2 sezonda size çok ciddi yemek verebiliyor. Dolayısıyla iki tane evinizi bu şekilde yaptığınızda yemek sorununu uzun bir süre unutuyorsunuz. Çünkü inanılmaz derecede bir havuç frenzi yaşanıyor. Bütün town'unuz havuç yiyor. İnsanlar yavaş yavaş turunculaşıyor diyebilirim. Evet, ikinci ipucumuz arkadaşlar hayvan ve taşımacılıkla aslında alakalı olacak. Çünkü neden? Siz oyuna başladığınızda çok ciddi bir odun ihtiyacınız oluyor. Tomruk kampını bir tane yaptığınızda tomruk kampının hemen yakınındaki bölgeye bir adet bağlama kazığı yapmayı unutmayın. Çünkü tomruk kampının keserek topladığı odunları buradaki hayvanınızı alıp önce tomruk kampına getiriyor eğer bir yerde kullanmayacaksa veyahut da inşaata gönderiyor. Dolayısıyla bu sizin için çok önemli arkadaşlar. Ve mutlaka hızarhane yapacaksanız da hızarhaneyi de yine tomruk kampına yakın yapmanızı tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü hızarhane kendi ağaçlarını kesmiyor. Tomruk kampının kestiği ağaçları alıp götürüyor. Dolayısıyla burayı bu şekilde şekillendirirseniz sizin için daha avantajlı olacaktır. Oduncu kulübesini ise bulunduğunuz bölgedeki ağaçlardan farklı bir yere yapın. Çünkü oduncular kendi ağaçlarını kesiyor arkadaşlar. Mutlaka buna dikkat edin. Hatta kömürü açtığınız vakitte getirdiğiniz yakacak odunları kömüre çeviriyor ve çok ciddi miktarda yakacak aslında elde etmiş oluyorsunuz sevgili dostlar.
Hayvanlarla ilgili bir diğer diyeceğim de size arkadaşlar, ortalama her 10 aile için, yani bizim şu anda burada biz buraya birazcık fazla hayvan almışım. Önemli değil. Ortalama her 10 aile için bir adet öküzünüz olsun arkadaşlar. 10 ailede bir öküz sizin için çok önemli olacaktır ve kesinlikle öküz bağlama alanlarının ahırlara çalışan insanlar atayın arkadaşlar. Hayvanınız ne kadar çok olursa buradaki insanlarınız da aslında, ya bu tabi biraz daha ilerleyen seviyede olmanız gerekiyor. Yani oyunun başında bunu atamayın ama biraz daha ilerleyen seviyede nüfus artışını sağladıktan sonra buraya çalışanları atayın. Çünkü buradaki çalışanlar sizin hayvanlarınızı arkadaşlar endüstride daha hızlı çalışmasını sağlıyor. Bir diğer özellik de sevgili arkadaşlar hayvanlarla ilgili o yaptığınız bu tomruk kamplarına kesinlikle gelip kalıcı hayvan atamasını yapın arkadaşlar. Çünkü buraya hayvan atadığınız zaman bu hayvan başka bir yerde inşaata gitmiyor. Şimdi eğer siz bir tomruk kampı yaparsanız her tomruk kampının gördüğünüz üzere 28 tane deposu var. Eğer siz bir tomruk kampı yaparsanız keresteniz arkadaşlar 28'i geçmeyecektir. Yani elinizde sınırlı bir miktarda kereste olacaktır. Dolayısıyla bunları şehriniz büyüdükçe, nüfusunuz arttıkça 3'e 4'e çıkarmaya özen gösterin arkadaşlar. Şehrinizdeki ağaçlar yıkıldıkça da bunların boşalttığı noktalara veya buralara gelişip tarla yapmayı düşünmüyorsanız kesinlikle ormancı kulübesini inşa edin ki buralar yeniden orman alanına dönsün. Öbür türlü orman bulamıyoruz babacığım, çok büyük problem yaşarsınız. Size göstermek istediğim bir diğer özellik de arkadaşlar bu tezgahları taşıyabilmeniz. Yani siz gelip buradan bir tezgaha tıklayıp taşı dediğinizde arkadaşlar boş noktalara bu tezgahları taşıyabiliyorsunuz. Özellikle böyle market alanının içerisinde boş noktalarınız varsa bunları böyle yola sıfır olacak şekilde falan taşıyabiliyorsunuz sevgili dostlar. İstediğiniz gibi bunları düzenleyebilirsiniz. Hani pazar alanlarınızda bazen stuck yaşanabiliyor. Oyuncular, NPC'ler buralarda sıkışabiliyor. Bu olduğunda da bu taşımayı yaptığınızda, bu değişimi yaptığınızda arkadaşlar pazar alanlarınızda otomatikman halledebilirsiniz. Pazar alanları demişken sevgili arkadaşlar pazar alanınız öyle bir noktada olmalı ki zaten şöyle geldiğinizde pazar alanınızın üzerine ne kadar eve sirayet ettiğini çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani şimdi şuradaki evimizin pazar alanına ulaşma olayı çok uzak olacağı için o evde çeşitli problemler yaşayabiliriz. Pazar yerlerinizi genelde şehir merkezi dediğiniz, yani etrafı evlerle çevrili alanlara yapmanız sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Pazar alanlarınızın mesela buraya böyle bir mahalle gibi bir şey yaptınız. Aşağıda da bir endüstriye girdiniz. Burada da ufak bir pazar alanı açmanızda kesinlikle fayda var sevgili dostlar. Evlerin seviyesini arttırırken sevgili arkadaşlar bildiğiniz üzere çeşitli ihtiyaçlar oluyor. Piyasa arzları oluyor. Yiyecek tezgahı arzı, giyecek tezgahı arzı. Aslında bu çeşitlilik demek istiyor. Yani bizim pazar alanında iki çeşit yemeğimiz olduğu vakit burası okeylenecek ve ikinci seviyeye yükselmeye başlayacak. Tabii bir de giyecek istiyor. Giyecekte size tavsiyem özellikle avcılık yaptığınız vakit size post veriyor arkadaşlar. Bu postlar tabakhanede deriye dönüştürülüyor. Deriye dönüştürdükten sonra ikinci seviye arazilerinizde ayakkabı atölyesi yapabilirsiniz sevgili dostlar. Ayakkabı atölyesi hem ihtiyaç arzınızı doldurmanızı sağlayacak hem de ayakkabının trade değeri yüksek olduğu için kaynak değişimleri sırasında gönderirken ayakkabı gönderdiğinizde değiş tokuş değeri yüksekten de ekstra diğer town'unuzdan da para alabileceksiniz. Ve satarken de çok ciddi paralara satıp erken aşamada para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani ikinci seviyeye yükselip ayakkabı tezgahı yapmanız sizin için en doğru hareketlerden biri olacaktır şu anki metaya göre.
Bir diğer ipucu arkadaşlar size vereceğim, tarlalarınızda mahsul döngüsünü açmanız. Tarlalarınızda 2 sene ekim yaptıktan sonra, örnek veriyorum ilk sene buğday ektiniz, ikinci sene arpa ektiniz. Kesinlikle aynı ürünü 2 sene ekmeyin, 3. sene nadasa bırakın arkadaşlar. Mutlaka bu sizin fertility'niz için çok önemli. Hatta bazen kuraklık geçen yıllardan sonra ilk seneden bile nadasa bırakabilirsiniz. Yani bir sene ekip bir sene nadas da yapabilirsiniz. Bu sizin üretkenliğinizi artıracaktır. Malzemeye olan ihtiyacınızı arttıracaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bunu atlamayalım. Evet sevgili arkadaşlar, özellikle ikinci seviyeden üçüncü seviyeye geçirdiğiniz evlerinizi pazar merkezine, kiliseye ve hana yakın noktalarda tercih edin. Çünkü bu şekilde tercih yaptığınızda bu evlerin ihtiyaçlarını çok daha hızlı karşılayabiliyorsunuz. Ancak bu evleri gidip de işte mesela şu bölgede bir yerden geliştirseydim, bu bölgede bakın ikinci seviyeye geçme ihtiyacını bile karşılayamadığını görüyorsunuz ki yakın taraflarda pazar olmasına rağmen. Dolayısıyla planlamanızı yaparken mutlaka pazar, kilise ve hana yakın noktadaki, yani benim için mesela şu anda bu town'ımızda baktığımızda şu bölgedeki evlerin 3. seviyeye geçme olasılığı ve ihtimali daha mantıklı görünüyor. Biz bunları 3. seviyeye geçirdiğimizde herhangi bir sorun yaşamayacağız. Askerlerimiz en iyi itemleri, en iyi kıyafetleri giyiyor olacak. Dolayısıyla 3. seviye hem size bu noktada fayda sağlayacak hem de üretimler anlamında yeni üretimleri açmanıza olanak sağlayacak sevgili arkadaşlar. Ev yükseltme sistemindeki en önemli şey ihtiyaçlar. Siz ihtiyaçları ne kadar hızlı ve ne kadar lojistik olarak karşılarsanız pazar alanı, ambarlarınız hepsinin doğru noktalarda olması gerekiyor. Bunlara özen gösterirseniz hiçbir problem yaşamazsınız sevgili arkadaşlar. Pazar alanları ve graneriler, bu tahıl ambarları falan derken de arkadaşlar şunu göstereyim size. Şimdi tahıl ambarınız sizin sadece yiyecekle ilgili mahsullerinizi aldığınız yer. Dolayısıyla tahıl ambarlarınızı yiyecekleri topladığınız farmlarınızın ve yabani hayvanlar, meyve rezervini topladığınız yerlere yakın yapmanız çok daha mantıklı. Tabi pazar alanını da çok uzağa yapmayacaksınız ki bu büyük tahıl ambarından gidip alsın insanlar, pazarda bunu satsınlar. Aynı şekilde de ambarlarınız da arkadaşlar diğer üretim endüstriyel ürünlerinizin saklandığı yerler. Benim size tavsiyem, eğer ticaret çok yapıyorsanız zaten büyük ambara kesinlikle yakın bir yerde yapın. Ve diğer ürettiğiniz ürünlerin, mesela kestiğiniz işte firewood'ların, ürettiğiniz evlerden çıkan itemlerin falan hem yakın olmasına özen gösterin hem de şehrinizden rahat dağıtılabilecek bir yerde olduğuna önem gösterin arkadaşlar. Lojistik gerçekten Manor Lords'taki en önemli şeylerden biri. Lojistiği doğru sağlayamazsanız evlerinize seviye atlatamazsınız, insanlarınızı mutlu edemezsiniz, doğru düzgün vergi bile toplayamazsınız. Bu sizin için çeşitli problemler çıkarabilir. O yüzden bu build order'a mutlaka ve mutlaka özen gösterin. Şimdi bir evin içerisinde standart eğer 3 aile varsa arkadaşlar, bu ailelerden biri, özellikle de dükkana falan çevirdiyseniz bu evi, bir tanesi pazara gidiyor, diğer iki tanesi de üretim yapıp taşımayla ilgileniyor. Yani sizin aileleriniz üçer kişiden oluşuyor. Dolayısıyla bu mantığı iyi anlamanız önemli. Her 3 kişiden biri pazara gidiyor, diğer ikisi üretim ve taşımayla uğraşıyor.
Bunu da kullanırken o şekilde kullanmaya özen gösterin. Ticaret merkezlerinizde de hayvan ataması 2 tane yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ticaretçi genelde 3 adam 4 adam da koyabilirsiniz ama 2 adam yeterli olacaktır. Ve bu verdiğiniz insanlar da bunların yine 2 tanesi taşıma yapıyor, bir tanesi ticarete gidiyor arkadaşlar. Ticaret merkezinize 2 hayvan atamanız yeterli olacaktır. Ben de ticaret bazen çok kilitlendiği için 2 tane yaptım. Siz de bunu tercih edebilirsiniz. Ama 10 aileye bir öküz muhabbetini atlamayın sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şimdi çok güzel bir özellikten bahsedeceğim. Şimdi gördüğünüz üzere bizim şehir merkezimiz bu tarafta, bu bölgede komple. Tarım alanlarımız ise bu bölgede. Dolayısıyla buradaki insanlarımızın gidip burada çalışma olasılığı çok zor. Bize boştan yere bir yürüyüş kaybı olacak. Aynı şekilde bunu işte ormancı için düşünebilirsiniz. Kömür fırını, demirci, bilmem ne falan gibi birçok yer için düşünebilirsiniz. Size çiftlik evinizde, tarlalarınızda çalışacak insanların evlerini yakına yapabilirsiniz arkadaşlar. Yakına yaptıktan sonra bunları atamak için herhangi bir eve giriyorsunuz. Halka tıklıyorsunuz. Aileyi başka bir çalışma alanına ata diyorsunuz ve çiftlik evini seçiyorsunuz. Şimdi yani buradaki aileyi çiftlik evine atamış oldum. Örnek veriyorum, buradaki bir ailemizi gidip tabakhanede çalıştırmak istiyorum, misal veriyorum. Madenciymiş mesela. Bunu buradan tıkladığımda tabakhaneye koyduğumda aile artık tabakhanede çalışıyor olacak. Evinin hemen yanındaki iş yerinde çalışıyor olacak. Bakın bu çok önemli. Sizin yürüyüş mesafeniz, oyunda geçen zaman, bunların hepsini etkileyecek, endüstrinizi hızlandıracak. Çalışacak aileleri yakın yerlerdeki evlerden yapmanız sizin için faydalı olacaktır. Çiftliklerde mesela örnek veriyorum, şuraya ufak bir kaç kişi çalışıyor çiftlikte? 8 kişi. 8 tane evlik bir yer yaptığınızda burayı komple çiftlikte çalıştırabilirsiniz. Boş kalan zamanlarında maden ocağına atayabilirsiniz veya tomruk kampında çalıştırabilirsiniz. Bunları böyle mikro management sistemiyle kolay bir şekilde yönlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlere vermiş olayım. Şu anda arkadaşlar, şu anki metada hanların tüketimi çok fazla. Yani sizin evleriniz ortalama bir aile ortalama 2 tane bira içiyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi arpa ekecek alanınız yoksa veya arpayla uğraşmak istemiyorsanız size önereceğim yol ticaretten sevgili arkadaşlar arpayı direkt ham halde ithal etmeniz. Çünkü fiyatı düşük olacaktır. Tabii ki şimdi yeni güncellemedeyim ben, yeni peşteyim. Fiyatlar yükseliyor bir mal ithal ettiğimizde 7 olmuş şeklinde görünüyor. Bunu ilk etapta getirttiğinizde 2 ile 3 ile falan getirecektir. Dolayısıyla maltanenizi açıp buradan da arpa getirdiğinizde maltaneden kendiniz malta çevirebilirsiniz bu arpaları ve evlerinizin birkaç tanesinde bira imalathanesine çevirerek arkadaşlar kendi ürünlerinizi yer üretebilirsiniz. Bir aya fazla para vermemiş olursunuz. Hatta burada birkaç taneyi fazlalaştırıp mesela ikinci bir şehrinizden arpa üretip oraya gönderirseniz daha da fazla bira üretirsiniz ve biranın satışından da ekstra bir gelir sağlayabilirsiniz sevgili dostlar. Bir diğer özellik de yemeklerle ilgili arkadaşlar. Vergilere gelip aşar vergisi dediğiniz kilise vergisi. Siz buraya elinizdeki yemeğin, örnek veriyorum 92 tane yemeğimiz var. %10'unu verdiğimizde aylık 9 yemeği kiliseye verecek ve bu bize ufak ufak nüfus sağlayacak. Yani sadece savaşmanıza gerek yok. Kiliseye de böyle yemekle rüşvet vererek nüfus sağlayabilirsiniz. Etrafı fethedebilirsiniz sevgili dostlar. Evet sevgili arkadaşlar, Manor Lords'la ilgili vereceğim ipuçları Bilmeniz gereken ufak trikler bunlardı. Sizler de bu şekilde oyununuzu daha efektif olarak oynayabilirsiniz. Yani bu tarz zaten şehir kurma oyunlarında en önemli şey her zaman lojistikten geçiyor. Dolayısıyla lojistik ipuçlarını iyice öğrendiğinize emin olun. Ne kadar hızlı bir şekilde üretim, ne kadar hızlı bir şekilde dağıtım yaparsanız town'unuz, şehriniz o kadar hızlı büyüyecektir. Güçlü bir ekonomiyle sağ solu fethetmeniz, bütün toprakların içinden geçmeniz daha kolay olacaktır arkadaşlar. O vakit beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Yorumlara da bekliyorum. Sormak istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa Türkiye'nin en etkileşimli kanalı biziz kardeşim. Bir tane yorumu boş bırakmıyoruz. Hepsini cevaplıyoruz. Abone olmadan izleyen dostlarımıza da buradan son kez söylüyorum. Cimer'e şikayet edeceğim artık. Yeter kardeşim, abone olun, bu nedir ya? %75, %80. Bir şöyle 100K'ya doğru gidelim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan bayramınızı kutluyorum. Görüşmek üzere. Bay Kekeçüler.